Bu haftaki tartışmamızı söylüyorum size. Eskişehir'de pek çok Emirdağlı insan var. Bakalım Emirdağ'ında Eskişehirli var mı? Bunu sormaya gidiyoruz. Hadi gelin bakalım. Evet, Emirdağ'a geldik. Giriş yapacağız birazdan. Gurbetin başkenti diye bir tabela yapmışlar. Haydi bakalım, gurbetin başkentine geldik. Birazcık sohbet edelim. Ee, şimdi Uzun Çarşı'dayız. Ee, şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Ee, buranın yaklaşık nüfusu kırk bin. Ee, Eskişehir'de Emirdağlı nüfusu yüz elli bin kadar diyorlar. Hadi devam edelim, biraz çarşıyı gezelim. Nerelisiniz?
Bolvadin.
Bolvadin. Teşekkürler. Nerelisiniz?
Emirdağlıyım.
Nerelisiniz?
Eskişehir ama burada yaşıyorum. Rica ederim.
Teşekkürler. <laughs> Kolay gelsin. Ben bir soru sorsam nerelisiniz?
Ehlanköy.
Neresi?
Afyon Emirdağ İhlan Köyü.
Merhabalar, bir soru sorsam. Nerelisiniz?
Emirdağlı, Emirdağ'ın özü.
Nerelisin?
Emirdağlı.
Emirdağlı. Teşekkür ederim.
Eskişehir'de oturuyorum ama buraya bir arpuz satmaya geldim. İşte bunlar organı.
Ha, sen normalde burada oturmuyorsun.
He, Eskişehir'de oturuyorum, yetmiş bir evde oturuyorum ama işte bunları satmaya topladım, ürünlerimi satmaya geldim.
Eskişehir'desin. Sonra akşam gidiyorsun.
Yok, sezon bitti mi gidelim, sezon, sezon sonu.
Ha, sezon sezon geliyorsun. Yazları geliyorsun.
He, iki ay.
Nevşehir. Ama şimdi Emirdağlıyım. Emirdağ'da ekmek yediğim için Emirdağlıyım.
Ha, buraya ne zaman geldin?
Buraya aşağı yukarı bir buçuk ay oldu ablam.
Ha, sezonluk geldin geri.
Sezonluk geliyor. Her sene geliyoruz. Evet ablacığım.
Yabancılar geliyor diye mi?
Evet, onlar Allah razı olsun. Hani bayrak alıyorlar. Yurt dışına götürüyorlar. Milliyetçi yani burası burası. Onlardan da Allah bin kere razı olsun yani. Olmasa bile gel diyor, sen geziyorsun diyor. Bir tane dedi senden alayım diyor. Yani iyi insanlar. Allah razı olsun. Burası Emirdağ'ı Emirdağ yapan gurbetçiler.
Teşekkür.
Allah onlardan bin kere razı olsun.
Gurbetçiler. Teşekkür.
Ya burası Türkiye'nin Avrupa'sı.
Nerelisiniz?
Niğde.
Ee, buraya sonradan mı geldiniz?
Hı.
Kaç yılında?
on bir.
On, iki bin on bir yılında geldiniz.
Hı hı.
Sonra yerleştiniz burada. Çoluk çocuk burada mı aile?
Evet, evet. Herkes burada.
Nasıl? Memnun musunuz?
Memnunum.
Artık gitmezsiniz.
Yok.
<laughs> Tamam.
Düşünmüyorum.
Teşekkür ederim. Merhabalar, kolay gelsin. Müsaade var mı? Gelebilir miyiz? Ee, ben gazeteciyim. Eskişehir'den geliyorum. Birazcık Emirdağ'la ilgili haber yapmak istedik. Kolay gelsin öncelikle.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ablacığım, nasılsınız? İşler nasıl gidiyor?
İyiyiz elhamdülillah. İşlerimiz iyi. Ee, gurbetçi kardeşlerimiz geldi. İşlerimiz iki üçü katladı Allah'ın izniyle. Biz de onları mağdur etmemek için elimizden geldiğince çalışıp teslim etmeye çalışıyoruz.
Şimdi ben bir soru daha soracağım. Ee, buranın nüfusu yaklaşık kırk bin kadarmış.
Evet.
Eskişehir'de de yüz elli bin.
Ee, kişi Emirdağlı olduğu söyleniyor.
Evet.
Ee, <laughs> biz de sorduk şimdi, e, gezdik, dedik ki nerelisiniz?
Evet.
Sorduğum insanlar hep Emirdağlıyım diyor.
Evet.
Şimdi Eskişehir'de de sayıları çok.
Hı hı.
Ee, size sormak istiyorum. Eskişehirli müşteriniz var mı? Hatta birkaç kişi Niğdeliyim dedi, Nevşehirliyim dedi. Eskişehirliyim diyene daha denk gelmedim.
Eskişehirliyim diyen e, yüzde bir çıkar. Genelde herkes Afyonluyum da demez, Emirdağlıyım der.
Hı hı.
Ee, insanlarımız Emirdağ'ı o kadar çok seviyor ki şehir ve veya vilayet gibi görüyor. Ama Eskişehir'i de seviyoruz. Ee, sürekli işimiz olduğunda oraya gidiyoruz, ediyoruz. Ee, yurt dışındaki e, kardeşlerimiz genelde de Afyon'u değil Eskişehir'e yatırım <laughs> yapmayı çok seviyorlar. Yani sorduğumuzda yüzde biri, yüzde ikisi Eskişehirliyim diyor.
Ha, diyorlar. Var mı peki?
Diyorlar sevdiği için.
Hı hı.
Ee, müşterim olarak müşterim olarak yok da birkaç kişiden duymuştum öyle.
Var mı müşteriniz öyle? Eskişehir'den buraya gelen? Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Ee, ismi neresi dükkanımızın?
Şenur Perde.
Şimdi biz Şenur Perde'deydik. İsminizi rica edebilir miyim?
Nuray Garkı.
Nuray Hanım'la e, konuştuk. Hadi devam edelim.
Yedinci ayda iki yüz bin kişi olur.
Ha, yok, burası da Eskişehir'de yüz elli bin,
E, iki yüz bin Emirdağlı var Eskişehir'de.
iki yüz bin diyorsun.
iki yüz bin.
Burası yazın nasıl oluyor? kırk binmiş normal nüfusu.
Normal otuz bin, otuz beş bin ama yedinci ayda yüz elli bin, yüz yetmiş bin, iki yüz bin oluyor.
Gurbetçilerle birlikte
Gurbetçi, e, İstanbullu, Antalya'da falan her yerden gelen oluyor.
memlekete dönüyorlar.
Memlekete dönüyorlar. Anasının babasının yanına, mezar ziyaretine, düğünlere, sünnetlere geliyorlar.
Geliyorlar diyorsun. Sen burada mı yaşıyorsun?
Evet.
Dükkan sizin mi?
Yok beni bizim değil.
Ha, <laughs> tamam, burada oturunca dedim acaba esnaf mısınız?
Amcamın oğlunu ziyarete geldim.
Hı hı. Ee, şimdi Uzun Çarşı'dayız, devam ediyoruz. Kadın Kültürü Kooperatifinin e, alanındayız. Ee, şimdi gurbetçilerle birlikte iki ay mı çok yoğun oluyor satışlarınız?
Evet. Hı hı.
Ee, ben burada şimdi sordum, Eskişehir'den geliyorum, nerelisiniz, nerelisiniz diye.
Hoş geldiniz.
Herkes Emirdağlıyız diyor. Siz nerelisiniz?
Biz Ankara'dan geldik.
Ankara'dan geldiniz, gidiyorsunuz.
Evet. Yok, yerleştik buraya.
İki ay.
Hı hı.
Ha, yerleştiniz.
Evet, Ankara'dan yerleştik buraya.
Peki nerelisiniz diye sorsam direkt ilk ne cevabı veriyorsunuz?
Ankaralıyız.
Ankaralıyız, tamam. Ee, gelen müşterileriniz e, Eskişehirli var mı aralarında?
Eskişehirli gurbetçiler var.
Gurbetçiler.
Evet.
Onlara sorduğunuz zaman nereliyiz diyorlar. Emirdağ mı Eskişehir mi?
Emirdağlıyız diyorlar.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Merhabalar. Öncelikle nerelisiniz?
Emirdağlıyım.
Emirdağlısınız.
Emirdağ.
Ben Eskişehir'den geliyorum e, ve buradakilere soruyorum. Size sorayım. Şimdi siz esnafsınız.
Evet.
E, siz sorduğunuz zaman müşteriler nereliyiz diyorlar?
Emirdağlıyız. Evet, gurbetçilerimizin çoğunluğu Emirdağlı.
Emirdağlıyız diyorlar. Hı Hı. Ee, nasıl gidiyor sezon, iyi mi?
Süper. Ha, çok şükür.
Ne zaman bitiyor peki? Gurbetçiler ne zaman dönüyor?
Ee, Ağustos'un sonuna falan bitiyor. Hı hı, evet.
Ağustos'un sonuna doğru bitiyor. Siz Eskişehir'e ne sıklıkla iniyorsunuz?
Eşim Eskişehirli.
Esin Arada gidip geliyorsunuz.
Arada gidip geliyoruz, evet. Evet.
Tamam. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nerelisiniz?
Afyon Emirdağ.
Afyon Emirdağlı.
Evet.
Şimdi ben buraya geldim, soruyorum Eskişehirli var mı diye.
Evet.
Siz esnafsınız.
Eskişehirli. Esnafız. Eskişehir'de de esnafız. Esnaf Sarayı'nda da dükkanımız var.
Hı hı.
Emirdağ'da Eskişehirli yok. Ama Eskişehir'de Emirdağlı çok fazla var.
Eskişehir'de mi? Peki formalara baktım. Eskişehir spor forması var mı?
Eskişehir Spor forması bu seneye kadar sattık. Maalesef Eskişehir Spor küme düştüğü için satılmıyor artık. İsteyen yok.
Evet, röportajlarımızı bitirdik. Sona doğru geldik. Şimdi ben sordum nerelisiniz diye ve siz de izlediniz, Emirdağlıyız cümlesini duyduk bol bol. Emirdağlıyız dışında Ankaralısı, Nevşehirlisi ve Niğdelisi vardı bir de. Burada Eskişehir'le bulmak çok zor ama Eskişehir'de Emirdağlı bulmak çok kolay diyebilirim. Ee, bir de şunu söyleyeyim, gurbetçi sezonu Ağustos sonuna doğru bitecekmiş. Ee, burada güzel bir kalabalık vardı. Ee, ilçe genel olarak kalabalık. Emirdağ'da Eskişehirler ararken yoruldum. Pide yemeden dönmek olmaz dedim. Yumurtalı pidemi söyledim. Şöyle yapacağım.
Of.
Neredeyiz? Damla Pide'deyiz.